Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'ne yapmış olduğunuz ziyaret için tüm Cumhuriyet çalışanları ve okurları adına biz teşekkür ederiz. Ziyaretinizden ve buradaki yaptığınız konuşma, görüşmeden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii teşekkür ederim ev sahipliğiniz için. Biz aslında e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin organizasyonundaki e, tarım zirvesi için, fuar çalışması için buradayız. E, bu vesileyle de İstanbul'a her geldiğimde mutlaka Cumhuriyet Gazetesi'ni ziyaret ederim. E, rahmetli Oktay İkinci abim sayesinde buraya ayağımız alıştı. Daha sonra Kamil Masaracı ve buradaki birçok e, yazar ve yöneticimizle e, tanışıklığımız oldu. Her İstanbul'a gelişimde mutlaka buraya mutlaka uğrarım. E, bu ziyaret birinci o sebepten ama asıl ikinci sebep yangın süresince tarihimizin en büyük felaketini yaşamış olduğumuz yangın süresi içerisinde bize göstermiş olduğunuz yakınlık ve destek için teşekkür etmeye geldim. Gerçekten o felaketli günlerde e, şimdi daha iyi anlayabiliyorum bizim yanımızda durmanızın ne kadar önemli olduğunu. E, onlar unutulacak e, yakınlıklar değil. Yani bu vesileyle teşekkür etmeye geldim. Yine bu e, Cumhuriyet T V kanalıyla da teşekkürlerimi tekrar sunuyor, bildiriyorum.
Pandemi sebebiyle biraz sekteye uğrayan ama şu an Milas'ta devam eden Melih Cevdet Anday anma etkinliklerinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, biliyorsunuz e, Melih Cevdet Anday bizim Ören beldemizde yaşıyordu ve yazılarının çok önemli bir kısmını da gazetemize oradan gönderiyordu. E, kendisi ve değerli eşleri bizim orada her zaman saygıyla e, muhabbet ettiğimiz ve görüştüğümüz e, insanlardı. E, vefatından sonra onun isminin ve Ören'le olan bu özdeşleşmesinin yaşatılması adına e, geleneksel hale gelen bir anma e, etkinliğimiz var, festivalimiz var. E, yalnız pandemi sebebiyle e, şu anda ara vermiş durumdayız. E, şartlar düzeldiğinde e, o gelenekselliği bozmamak adına Melih Cevdet'i anmaya devam edeceğiz. Bu etkinlikte biliyorsunuz Melih Cevdet çok yönlü bir sanatçımız. E, onun e, tiyatroculuğu var, romancılığı var, şairliği var, deneme. Her yıl ayrı bir alandaki e, uzmanlığı ile ilgili yarışmalar düzenleyip orada ödüller veriyoruz. İşte bir yıl deneme dalında, bir yıl şiir dalında, bir yıl tiyatro dalında e, gibi e, ve güzel bir e, geleneksel çizgi yarattık ve bunu sürdürmeyi düşünüyoruz.
E, biliyorsunuz iş insanı Ali Ağaoğlu e, şu anda e, Milas-Bodrum arasına yapılması planlanan bir projeden bahsediyor. E, ve bu, bu projenin çevreye duyarlı olduğunu ve e, oturum alanlarının sadece yüzde onunu kapsayacağından bahsediyor. E, Bodrum Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'ın da bu konuyla ilgili kendisine bir tepkisi olmuştu. E, siz Aras'ın açıklamalarını ve Ali Ağaoğlu'nun açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu proje yeni bir proje değil, bu eski bir proje. Ee, daha önce Net Holding zamanından başlayan ve daha sonra işte Ağaoğlu'nun e, devreye girdiği bir proje. Ee, şimdi gündeme gelmesinin sebebi ÇED raporlarının onaylanmış olması. E, bu noktada biz de yatırımın takibindeyiz. Yani orada ne kadar alan kullanılıyor, çevre e, değerler korunuyor mu ki mesela o bölgede zeytinliklerin çok olduğunu e, biliyoruz. Bu çerçevede projenin ayrıntılarını inceleyip biz de ona göre gerekli e, çalışmaları yapacağız. Bize şu anda bu noktayla ilgili bir müracaat henüz yok. Ancak bizim şu anda yakından takip ettiğimiz e, temel konu, biliyorsunuz bu yatırımın e, arazinin hemen bitişiğinde bizim Tuzla sulak alanımız var. Dalyan, yani e, pelikanların her yıl geldiği ve balığı, balıkların doğal üreme alanı olarak bildiğimiz ve korunması gereken bir alan. Bu Tuzla sulak alanının aynı zamanda da bir koruma bandı var. Yani bir tampon bölgesi var. Ee, Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararnamesiyle bu e, sulak alanın koruma bandının sınırı genişletilmiş. Ve bu genişletme ile Ağaoğlu'nun arazisinin içerisine kadar giren bir bant söz konusu şu anda. Tabii ki burada bizim birinci önceliğimiz sulak alanın korunması. Eğer e, bu kanun hükmünde kararnameye göre e, koruma bandının bu şekilde genişletilmesiyle planlar eğer düzeltilmez ise biz bunu dava yoluyla ve kendimiz dava açarak ya da açılmış bir davaya katılarak e, bu konuda mücadele edeceğiz. Çünkü orada önceliğimiz o. Ama bundan sonraki süre içerisinde e, yatırımın niteliği ve projelerin tam olarak önümüze gelmesinden sonraki aşamada gerekli değerlendirmeler çevresel olarak tabii ki yapılacaktır. Ama şunu bilmemiz lazım. Oradaki yatırım ÇED raporu şimdi çıkmış olsa bile şimdilik bir, şimdiki bir yatırım değil. Çok eskiden beri e, konuşulan ve planlanmış e, bir yatırım. Bunu takip edip izlemek lazım. Tabii burada Bodrum Belediye Başkanımızın birinci sıradaki tepkisi Milas'taki bir yatırım için Bodrum isminin kullanılmış olması. Bence bu haklı bir tepki. Çünkü biz e, gerek e, Gayrimenkul edinmek isteyenler, gerek tatilini geçirmek isteyenler, gerekse e, Milas'ta yatırım yapmak isteyen ve yatırım yapmış olan insanlarla hep bu konuyu konuşuyoruz. Niçin Milas'ta yatırım yapıyorsunuz da Bodrum ismini kullanıyorsunuz? Tabii orada Bodrum'un bir uluslararası marka olması sebebiyle belki de pazarlama güçlerini arttırmak için bunu böyle yapıyorlar ama bu bize haksızlık. Yani Milas'ta yatırım yapılıyor ve hiç Bodrum'la ilgisi olmayan yerler için oraya Bodrum ismi yazılıyor. Bundan biz de şikayetçiyiz. Yani eğer Milas'ta yatırım yapıyorlarsa lütfen Milas'ın ismini kullansınlar. Bu noktada en e, güncel tartışmalardan bir tanesi de havaalanı Milas'ta olmasına rağmen hep Bodrum Havaalanı deniyor mesela. E, bu da aynı gerekçeyle e, ortaya çıkmış bir şey. Yani oradaki tepki bence doğru. Bizim de e, şikayetçi olduğumuz bir konu. Ama dediğim gibi projenin ayrıntılarını beklemek ve ona göre bir değerlendirme yapmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi sulak alanın korunması ile ilgili o e, süreç eğer planlarda değişiklik şeklinde ortaya çıkmaz ise biz dava yoluyla buradaki e, haklarımızı e, takip edeceğiz.
Ee, geçtiğimiz aylarda ne yazık ki çok büyük yangın felaketleri yaşadık. Ee, şu an Bodrum'da, Muğla'da genel olarak ve Milas'ta e, yangınlardan sonra bu yanan arazilerin durumu nasıl? E, ve buraların imara açılması gibi bir durum söz konusu mu? Böyle şeylerle hiç karşılaşıyor musunuz?
Tarihimizin en büyük felaketiydi. E, on üç gün aralıksız süren ve maalesef gerçekten çok önemli değerleri yitirdiğimiz e, bir yangın felaketi yaşadık. Burada kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede telafi edilebilecek e, zararlarımız var. E, yani yangın süresi içinde yangınla mücadele konusunda, yangınla mücadele yapan ekiplerin desteklenmesi, yangın mağduru vatandaşlarımızın desteklenmesi noktasında gerçekten güzel e, dayanışmalar ve çalışmalar e, yapıldı. E, ama o kadar çok e, zarar gördüğümüz noktalar var ki mesela iki yüz elli üç yüz bin belki zeytin ağacımız yandı. Yani bir zeytinliği tekrar ürün verir hale getirmek en az on senedir. Ama mesela bir amcam hüngür hüngür ağlıyordu. Dedemden kalmıştı bana diyordu. E, onun o dedesinden kalan zeytinliğini tekrar o duruma getirmek yüz elli yıl en az. E şimdi çam balında biz dünya birincisiydik. Milas'ta, Köyceğiz'de ve Marmaris'te bütün bal ormanları yandı. Yani bundan sonra arıcılığımızı tekrar toparlamak çok uzun zaman alacaktır. E, yerleşim yerlerinde çok zararımız yok. Yani on üç gün süren yaklaşık bir yay şeklinde elli kilometreyi ormanı yakan bir yangın on iki yerleşim yerimizde ve bir termik santralimizde zarar meydana getirdi ama orman yangını şiddetine göre yerleşim yerlerindeki zararımız e, o kadar fazla değil. Ama dediğim gibi bir an önce insanlarımızın Zararlarının ve oradaki sosyoekonomik hayatın tekrar kurulması gerekiyor. Yerleşim yerindeki zararların az olması bence e, belediye ve itfaiye teşkilatlarımız açısından e, bir başarı olarak algılanabilir. Ama yani size şöyle ifade edeyim. Belki köy yerleşim alanlarını koruduk ama etrafta bir yaşam kalmadı. Yani bugün e, oradaki tarım e, arazilerinin, oradaki doğal örtünün tekrar eski hale gelmesi mutlaka zaman alacaktır. Ama başta devlet kuruluşları olmak üzere belediyelerimiz, efendime söyleyeyim gönüllüler, yardımseverler, şirketler, yani e, herkes oradaki yaraların sarılması konusunda seferber olmuş durumda ve halkımızın çok önemli ölçüde e, kısa ve orta vadedeki yaraların sarılmakta olduğunu, sarıldığını söyleyebilirim ama dediğim gibi uzun vadede daha sarmamız gereken e, çok yara var. E, tabii hafıza e, sorunumuz olduğu için kısa vadede, yani yakın zamanda gündemden düşmesinden korkuyoruz. Özellikle bu uzun vadedeki e, yaraların sarılması işinin. Yani burada tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Duyarlılığımızı kaybetmeyelim. Yani uzun vadede de olsa oradaki yaşamı tekrar oluşturalım. Çünkü konuştuğumuz yer Türkiye'nin incisi Gökova Körfezi. Yani bugün e, Kemerköy Termik Santrali'nden Bodrum'a kadar o Gökova sahilinde neredeyse bir tane yeşil orman ağacı kalmadı. Bunu hep birlikte toplamamız lazım. Ama e, insan müdahalesiyle, yani işte ağaçlandıralım, işte şunu edelim, bu tür müdahaleye çok fazla girmeden ormanı kendi gücüne, kendi e, e, yeteneğine e, bırakıp daha iyi orman olarak toparlanmasını sağlamakta yarar var. Çünkü ağaçlandırma adı altında yapılan birçok müdahale o toprağın ve ormanın o dengesini bozuyor. Belki ağaçlandırmayla bir ağaçlık kazanılıyor ama her ağaçlık bir orman olmuyor. Bu anlamda yağmurların başlamasıyla birlikte yavaş yavaş doğanın orada kendisini toparlamaya başlayacağını söyleyebiliriz. Şimdiye kadar destek olan herkese yürekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, gerçekten hem belediyeler açısından çok, çünkü elli sekiz belediye oraya yangın müdahalesine geldiler. Daha birçok belediye yardımlarıyla bizi desteklediler. Ama gönüllü kuruluşlar, e, özellikle onları burada anmamız lazım. Çok e, insanı duygulandıran destekler gördük. Herkese teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
E, bu yıl on üçüncüsünün düzenleneceği Turhan Selçuk Karikatür Yarışması ve Turhan Selçuk Karikatürlü Ev projesinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, e, özellikle Cumhuriyet ailesini de çok yakından ilgilendiren e, bir yarışma olması itibariyle ve bir etkinlik olması itibariyle bizim çok önemsediğimiz e, bir çalışma. E, rahmetli aramızdan ayrılmadan önce biz e, Kamil Masaracı ve e, Ruhan Selçuk hanımefendinin destekleriyle Milas'ta bir Turhan Selçuk karikatürlü ev açtık.
E, Türkiye'de ikinci e, karikatürlü ev e, idi bizimki. Daha sonra başka ilçeler, başka yerlerde de açıldı. Ve o yıl uluslararası nitelikte bir karikatür yarışması e, düzenlemeye başladık ve on üçüncüsüne hazırlanıyoruz şu anda. Ve bu süre içerisinde dünyanın her tarafından ve özellikle Uluslararası Karikatürcüler Federasyonu'nun da e, desteğiyle e, çok katılım olan ve çok e, rağbet gören bir e, yarışma. Tabii bizim gibi mütevazi bir ilçede karikatür sanatına bu şekilde e, önem verilmiş olması da bizim için ayrıca anlamlı. Ama dediğim gibi Turhan Selçuk e, Milas doğumlu ve nüfus kaydında da Milas yazıyor. E, o anlamda e, o bizim hemşerimiz. Hemşerimize sahip çıkmak ve onun uluslararası e, ünüyle e, övünmek bizim hakkımız diye düşünüyoruz ve bu Milas'a düşen bir görevdi ve Milas bu görevi en iyi şekilde yerine getiriyor. Aynı zamanda e, Turhan Selçuk adına bir karikatürlü ev de e, var demin bahsettiğim gibi. Orada da bir müze kısmı var, bir de karikatür eğitimi verilen kısım var. Biz e, çocuklarımızı ve gençlerimizi karikatürcü olarak yetiştirmek için orada eğitimler veriyoruz. Ve bu noktada da e, Cumhuriyet Gazetesi'nden çok büyük destekler görüyoruz. E, önümüzdeki yıllarda e, yarışmamızı daha da geliştirerek devam ettireceğiz. Türkiye'nin en prestijli karikatür yarışmalarının biri haline geleceğiz. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en prestijli karikatür yarışmalarının biri haline geleceğiz.